Merhabalar. Bugün sizlere Doha hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Doha, Katar'ın başkenti ve en büyük şehridir. Şehir ülkenin doğusunda Basra Körfezi kıyısında yer almaktadır. Doha'nın nüfusu 2015 yılı itibariyle 956.460 olup ülke nüfusunun %40'ı şehir ve banliyölerinde yaşamaktadır ve aynı zamanda ülkenin ekonomik merkezidir. Doha, Katar'ın 7 belediyesinden biridir. Haziran ayı ile başlayan ve 38-48 dereceye varan sıcaklık Ekim ayı ile birlikte 25-30 derece olan en düşük sıcaklığa ulaşmaktadır. Ziyaret için en uygun zaman ideal sıcaklıkta bulunan Ocak ve Şubat aylarıdır. Monarşi ile yönetilen ülkede 2000'li yıllardan itibaren başlayan ve halen devam eden yoğun bir inşaat çalışması vardır. Nüfusun büyük çoğunluğunu halen devam etmekte olan inşaat sektöründe çalışan yabancı uyruklu işçiler oluşturur. Şehrin büyük bir ticaret ve alışveriş merkezine dönüştürülüp Orta Doğu'da Dubai ile yarışır bir şehir olması planlanmaktadır. Yapımı halen devam eden Yeni Doha Uluslararası Havaalanı projesi buna en iyi örnektir. Proje tamamlandığında bölgenin en büyük havaalanı olarak Orta Doğu'nun yeni aktarma ve bakım merkezi olması beklenmektedir. 2006 yılında 15. Asya Olimpiyatlarına ev sahipliği yapmıştır. Aga Khan ödülüne layık görülen Katar Ulusal Müzesi bu kenttedir. Belediye ve Şehir Planlama Bakanlığı'na göre 1963 yılında Katar'ın ilk belediyesi Katar Belediyesi 11 nolu yasayla kuruldu. Aynı yıl içerisinde ismi değiştirildi. 15 nolu yasa ile Doha Belediyesi oldu. 2004 yılından beri Katar 7 belediyeye ayrılmakta olup Doha 2008 verilerine göre 998.651 kişilik nüfusu ile Katar'ın en büyük belediyesidir. 20. yüzyılın başında Doha 9 ana semte ayrılmaktaydı. 2010 yılı itibariyle Doha 60'tan fazla semte sahiptir. Doha, Katar'ın ekonomik merkezidir. Şehir ülkenin en büyük petrol ve doğalgaz şirketleri olan Katar Petroleum, Katar Gaz ve Rasgas'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda yerli ve yabancı kuruluşun merkezinde ev sahipliği yapmaktadır. Doha ekonomisi öncelikli olarak ülkenin petrol ve doğal gaz enstitülerinin oluşturulduğu gelir üzerine kurulmuştur. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.